Selamun aleyküm dostlar. Programımızın bu bölümünde İdris Köşkü Tepesi'nin birbirinden kıymetli yerlerini, İdris-i Bitlisi Hazretlerinin kabrini ve son olarak da Hatuniye Dergahı'nı ziyaret edeceğiz. Hadi buyurun hep birlikte ilk rotamıza doğru yol alalım. Bak neler söyler insana mezardaki bu taşlar, bir yalan burada bitti, bir gerçek burada başlar. Şu anda bu bölümün ilk rotası olan Nakilbend Hasan Efendi Türbesi'ndeyiz. Türbe İdris Köşkü Caddesi ile Pierlotti Kahvehanesi'ne giden Balmumcu Sokağın tam birleştiği, kesiştiği yerde köşede yer alıyor. Hadi buyurun türbeyi ziyaret edelim. Nakilbend Hasan Efendi'nin türbesindeyiz. Dikkat ederseniz türbe kesme taştan yapılmış küçük bir kapısı var. Aslında burada çilehane mevcut. Zaten çilehane olarak tasarlanmış. Vefat ettiği zaman da buraya defnedilmiş. Mezarı sandukası içinde buradadır. Hasan Efendi Çandarlı Halil Ağa'nın silahtar ağalarındandır. Yani asker kökenlidir. Aynı zamanda müderristir de. Yani ilmi altyapısı olan biridir. Nitekim burada bir dönemler Çolak Hasan Bali tekkesini inşa ettirmiştir. Maalesef bu tekke günümüze ulaşamamış. Günümüze ulaşan tek yapı türbesi olmuştur. Türbenin İdris Köşkü Caddesi'ne bakan arka cephesinde bir kitabe yer alıyor. Kitabenin üstündeki imzadan Mesut adında bir hattata ait olduğunu anlıyoruz. Peki ne yazıyor kitabede? Türbe-i Nakilbend merhum ve mağfur Elhac Hasan. Tamir tarihi sene 1186, yani miladi 1772 yılı. Buradan şunu anlıyoruz. Hasan Efendi 14. 15. yüzyıllarda yaşamış ancak türbesi 18. yüzyılda ciddi bir tamir geçirmiş.
İdris-i Bitlisi'nin inşa ettirmiş olduğu Sıbyan Mektebi'nin içindeyim. Mektebe İdris Köşkü Caddesi üzerinden kemerli bir kapıdan giriliyor. Basamaklardan çıktıktan sonra dershane kısmına geçiliyor ki şu anda ders yapılan alandayım. İki katlı fevkani bir yapıda. Bu mektebin meşhur diğer bir ismi ise Ali Ağa Mektebi. Ali Ağa kim? Sultan 4. Murad'ın Mirahuru evveli. Kuvvetle muhtemel Ali Ağa bu mektebi ya en baştan inşa ettirdi ya da İdris-i Bitlisi'nin inşa ettirmiş olduğu mektebi ihya etti, tamir ettirdi. Zaten mezarı da bahçede az ileride bulunuyor. Bu mekteple alakalı söylemem gereken diğer bir şey ise şu anda günümüzde bir özel işletmenin mescidi olarak kullanılıyor. Az evvel ziyaret ettiğimiz Sıbyan Mektebi'nin arka avlusunda birbirinden değerli, kıymetli mezar taşları bulunuyor. Onlardan birinin yanı başındayım. Etrafı çalılarla örtülmüş İskender Dede'nin mezarı 1588 tarihini görüyoruz mezar taşında. Hayli eski bir mezar. İskender Dede bir Mevlevi. Şahidesindeki destarlı dal sikkeye baktığımız zaman da bunu anlayabiliyoruz. Bir zamanlar burada bir zaviye varmış, bir tekke varmış. 1588 yılından evvel inşa edilmiş. Bu tekke zaman zaman el değiştirmiş. Mesela Sultan 1. Mustafa dönemindeki kayıtlarda burada bir tekke olduğunu görüyoruz. Nitekim 1815 yılında Konya'dan Dolancı Derviş Mehmet Efendi isminde birisi geliyor ve tekkenin postuna oturuyor. Ancak İstanbullu Mevleviler bu Mevlevi'yi kabul etmiyorlar ve Mevlevi ayini yapmasına müsaade etmiyorlar. Bunun üzerine Derviş Mehmet Efendi tekkeyi bırakıp gitmek zorunda kalıyor. Metruk bir halde kalan tekke zaman içinde yıkılıp tarihin sayfalarında yok oluyor. Yine bu alanda Sultan 3. Osman'ın hanımlarından olan Zevki Kadın'ın ihya ettiği bir namazgah var. Dikkat edin, ihya ettiği dediğim. Çünkü daha evvel İskender Dede tarafından inşa edilmişti. Zevki Kadın daha sonra hayır namına bu namazgahı ihya etti. Namazgah günümüze tam manasıyla ulaşamamış. Ne demek namazgah? Etrafı açık, havadar, ferah, insanların namaz kılacağı alanlar. Bir yerin namazgah alanı olduğunu nereden anlıyoruz? O alanda bulunan namazgah taşından, kıble taşından. Peki şu anda kıble taşı görülmüyor. Bu taş nerede? Onu da az sonra göreceğiz. Şimdilik mezarın ön tarafında bulunan dilek kuyusuna, kısmet kuyusuna geçelim.
Dilek kuyusu ya da diğer ismiyle niyet kuyusu. Halk arasında şöyle bir inanış varmış. Az evvel ismini zikrettiğim Zevki Kadın namazgahında iki rekat namaz kılan kişiler bu kuyuya baktıklarında niyetlerini görebiliyorlarmış. Yine diğer bir inanışa göre kaybetmiş oldukları bir eşyayı ya da bir yakınlarını bu kuyuya baktıktan sonra yerini bulabiliyorlarmış. Ki bu Evliya Çelebi'mizin seyahatnamesine bile konu olmuştur. Evliya Çelebi der ki kaybettiği bir akrabasını bu kuyuya baktıktan sonra bulmuştur. Asırlar sonra Evliya Çelebi'nin baktığı yerden bir de şimdi biz kuyuya bakalım. Etrafı demir parmaklıklarla çevrilmiş olan Ali Ağa'nın aile sofasının bulunduğu yerdeyim. Biraz evvel Ali Ağa'dan bahsetmiştik. Sıbyan Mektebi'ni tekrar ihya eden kişidir. Sultan 4. Murad'ın mirahuru evvelidir. Bakın gayet geniş hacimde lahit bir mezar bizi karşılıyor. Mezar taşı şahidesinde yazanlara şöyle bir göz atalım. Mirahuru evvel iken atından düşüp vefat eden merhum Ali Ağa'nın mezarıdır. Tarih kısmına geçtik. Fi 25 şehri Zilhicce sene 1035, yani miladi olarak 1626 tarihi. Son satırdayız. Ruhi için Fatiha okuyanların ahir ve akibetleri hayrola. Dikkat ettiniz mi? Padişahın atlarına bakmakla görevli olan, yani asıl mesleği bu olan Ali Ağa, kaderin bir cilvesi olsa gerek atından düşerek vefat ediyor ve ailesiyle birlikte buraya defnediliyor. Zevki Kadın namazgahından bahsederken namazgahın kıble taşının olması gereken yerde bulunmadığını belirtmiş, hatta taşın nerede olduğunu göstereceğimi söylemiştim. Şu anda namazgahın kıble taşının yanındayım. Ama yanımda bir mezar var, hem de lahit bir mezar. Bir mezarda kıble taşının ne işi var? Efendim, bu kıble taşı daha sonradan bazı bilinçsiz kişiler tarafından buraya beton harcıyla monte edilmiş. Bu mezarla hiçbir ilgi ve alakası yok. Normalde bahsetmiş olduğum kıble taşı işte bu taş. Peki üzerinde ne yazıyor? Bakın sene 1182 tarihini görüyoruz. Yani miladi 1768 tarihine tekabül ediyor. Yazanlarsa şu şekilde. Sahibul Hayrat Sultan Osman Efendimizin üçüncü kadını Zevki Kadın İskender Dede'nin ihyasıdır. Ve burada bir kandil motifi tam net görünmemekle birlikte izlerini elimizle yokladığımız zaman anlayabiliyoruz.
Yoğun bir trafik akışının olduğu Bülbüldere Caddesi'nin hemen yakınında yerleşim alanının merkezinde mahzun bir halde ziyaretçilerini bekleyen İdrîs-i Bitlisî Hazretlerinin mezarı başındayım. Peki kimdir İdrîs-i Bitlisî? Kısaca bakacak olursak Bitlis'te 15. yüzyılın ortalarında dünyaya gelmiştir. Babası Akkoyunlu Hasan'ın Diyarbakır'daki sarayında münşilik vazifesinde bulunan Hüsamettin Ali Bey'dir. Alim, fazıl bir kişidir. Zaten evladını ilk yetiştiren de odur. Akkoyunlu Hasan vefat ettikten sonra yerine geçen Yakup Bey'in sarayında münşilik yapan da İdrîs-i Bitlisî Hazretleri olmuştur. Ancak Şah İsmail-i Safevi Akkoyunlu Devleti'ni tarih sahnesinden silince İdrîs-i Bitlisî Tebriz'den kaçarak Osmanlı Devleti'ne sığınmıştır. Hatta Şah İsmail'in Rafizi Şii düşünceyi başladığı tarihte bir not düşmüştür. Mezhebi nahak diyerek ebced hesabıyla tam Şah İsmail'in taç giydiği tarihe, yani 1501 tarihine tekabül eder. Bunu duyan Şah İsmail çok sinirlenmiş ve İdrîs-i Bitlisi'yi sarayına getirtmiştir. Daha sonra sormuştur, böyle bir şey söyledin mi? İdrîs-i Bitlisi söylediğini ifade etmiş ancak Farsça tertibiyle değil Arapça tertibiyle mezhebu nahak, yani mezhebimiz hak demek istedim demiştir. İşte bu zekice cevap karşısında Şah İsmail çok etkilenmiş ve onu sarayına davet etmiştir. Ancak İdrîs-i Bitlisi bunu kabul etmemiştir. Osmanlı'ya sığındıktan sonra 2. Bayezid döneminde hayli güzel makamlara gelmiş, taltif edilmiş, hatta 2. Bayezid kendisinden bir Osmanlı tarihi yazmasını talep etmiştir. O da 80 bin beyitlik manzum bir eser olan Heşt Behişt'i kaleme almıştır. Heşt Behişt yani 8 cennet. Osman Gazi'den başlayıp 2. Bayezid'i de içine alan ve her bir padişahı bir cennet başlığı altında anlatan devasa mükemmel bir eser. İşte bu büyük alim Yavuz Sultan Selim Han dönemine geldiğinde onun baş danışmanı olmuştur. Yavuz onu hiç yanından ayırmaz. İran Çaldıran seferlerinde yanındadır. Mısır seferinde yanındadır. Bir nevi Doğu, Güneydoğu Anadolu baş danışmanı vazifesindedir. Hatta Joseph von Hammer'in ifadesiyle ona üzerinde tuğraları bulunan boş fermanlar göndermiştir. Yani bugünkü tabirle açık çek vermiştir. İdrîs-i Bitlisi 25 Kürt beyinin hiç savaş yapmadan Osmanlı'ya biatını sağlamıştır. İşte bu büyük alim vefat ettikten sonra ikamet ettiği köşkünün, çeşmesinin ve hanımının inşa ettirmiş olduğu Zeynep Hatun Camii'nin hemen yakınında Eyüp Sultan'da buraya defnedilmiştir. Peki şahidesinde ne yazıyor?
Kutbül Arifin merhum ve mağfurleh İdris Efendi ruhu için El Fatiha. Dinle evlat, sana bir çift sözüm var. Beni bilmek ister isen hakka bağlı özüm var. Neslim bana bühtan etmiş, yüreğimde sızım var. Ha şu kalalar tanır beni, ha şu ufuklar tanır. Şanlı tarih dile gelse bütün dünya utanır. Şairin dediği gibi bühtan edilmiş, unutulmaya terk edilmiş bir medeniyet. Camileriyle, mescitleriyle, mektepleriyle, dergahlarıyla ben de varım, hala ayaktayım diyen bir medeniyet. İşte bu medeniyetin mihenk taşlarından biri olan dergahlarımızın belki de en güzellerinden birinde Hoca Hüsamettin Efendi Tekkesi'ndeyiz. Hoca Hüsamettin Efendi Tekkesi ya da bilinen diğer bir ismiyle Hatuniye Dergahı. Burası dergah olmadan evvel mescit olarak vazife görüyormuş. Mescidin banisi Şeyh Ahmet Dede. Hadikatül Cevami'de Hüseyin Ayvansarayı'nın naklettiğine göre Şeyh Ahmet Dede Ebu Eyyub türbedarlarındandır. Buranın dergah haline gelmesi ise Şeyh Hasan Tahsin Beyefendi ile oluyor. Şeyh Tahsin Efendi burayı Kadiriye'nin Rumiye şubesine bağlı bir dergaha çeviriyor. Üçüncü Şeyh Selim Efendi döneminde dergah Kadiriye'den Nakşibendiye'ye intikal ediyor ve 1840 yılında en meşhur şeyhi Hoca Hüsamettin Efendi döneminde baştan aşağı yeniden inşa ediliyor. Bir de Şeyh Mustafa Vahyi döneminde kardeşinin oğlu olan Mustafa Zihni Paşa tarafından yeniden tamirata giriyor ve baştan aşağı ihya ediliyor. Dergahın iki önemli özelliği var. Başka belki de hiçbir dergahta duymayacağınız iki özellik. Nedir bunlar? Birincisi, bu dergah milli mücadele yıllarında bir nevi lojistik destek sağlayan bir yer gibi kullanılmıştır. Karakol Cemiyeti kurulmuş. Karakol Cemiyeti Anadolu'ya asker ve mühimmat sevkiyatı yapmaktadır. Bu dergahta Anadolu yakasındaki şubesi olarak faaliyet göstermiştir. Yine dergahın diğer bir özelliği ise belki de dünyada kurulan ilk kadın koruma cemiyetinin burada olmasıdır.
Tarihler ne der? Hangi ülkede, hangi tarihte kurulduğunu yazarlar bilmem. Ama 3 asır evvel bu dergahta kadınların çalışarak iaşelerini, ibatelerini temin edebilecekleri ve böylelikle geçimlerini sağlayabilecekleri bir ortam oluşturmuştu. Dikkat edin, 3 asır evvel. Tekkenin şeyhlerinden bazıları ve aile efradı tekkenin arkasında bulunan hazirede metfundurlar. Dergahın tarihçesini anlatırken Selim Efendi'nin ismini zikretmiştim. Selim Efendi dergahın 3. şeyhidir. Onunla birlikte dergah Nakşibendiliğe intikal etmiştir. Peki üstüvani şeklindeki şahidesinde ne yazıyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Taşın serlevha kısmında bizi kelime-i tevhid karşılıyor. Sonrasında devam ediyor. Hâzâ merkadi Hazreti Hevace, yani Hoca Selim Kuddise Sirruh. Şimdi de bu mezardan sonra Hoca Hüsamettin Efendi'nin mezar taşına misafir olalım. Dergahın 5. şeyhi olan Hacı Hasan Hüsamettin Efendi'nin kabri şerifinin başındayım. Hüsamettin Efendi alim, abid, fazıl bir insandı. Kendisi Nakşibendi Müceddidi meşayihinden Mehmet Emin Kerküki'ye intisap etmiştir. Şeyhi ona Hüsameddin ismini vermiştir. Aslında Hasan Efendi'dir. Hüsameddin dinin kılıcı demektir. O günden sonra da bu isimle anıla gelmiştir. Büyük bir alimdir. Buhari dersleri okutmuştur, fıkıh dersleri okutmuştur. Sonrasında manevi bir işaret üzerine mesnevi okumuş ve okutmaya başlamıştır. Bu büyük alim 1280 senesinde vefat ettikten sonra dergahın haziresinde etrafı demir şebekelerle kaplı olan buradaki ebedi istirahatgahına defnedilmiştir. Mezar taşı şahidesinde yazanlar ise şu şekilde. Mezar taşı şahidesi üstüvani, yani silindir biçiminde hakikaten çok güzel celi sülüs hat ile yazılmış. Serlevha kısmında hu yazılı ve müsenna şekilde ve serlevha mesnevi sikkesi şeklinde stilize edilmiş. İlk mısra La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, yani kelime-i tevhid ile başlıyor ve şöyle devam ediyor. Hâzâ kabri mesnevi han. Kendisi Mesnevi Han olduğu için belirtilmiş. Hoca Hasan Hüsameddin Es-Sıddıki Kuddise Sirruhul Ali. Tarih kısmına bakıyoruz. Fi 1 Şevval sene 1280, yani miladi olarak 1860'lı tarihler.
Programımızın bu bölümünde Nakilbend Hasan Efendi Türbesi'ni, İdris-i Bitlisi Sıbyan Mektebi'ni, Mirahur Evvel Ali Ağa'nın, İskender Dede'nin ve İdris-i Bitlisi'nin kabirlerini ve Zevki Kadın namazgahını ziyaret ettik. Son olarak Hatuniye Dergahı'nda dergahın tarihçesini anlatmaya çalıştık. Eskilerin deyimiyle lübbülüp, yani özün özü şekilde mücmelen bir şeyleri aktarmaya gayret ettik. İnşallah muvafık olmuşuzdur. Bir başka bölümde başka hikayelerle bir araya gelmek üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum.